Öncelikle hemen şöyle eğip sizlere göstermek istiyorum. Şöyle susamım benim kavrulmamıştı. Önce onu kavurmak istiyorum. Bir taraftan kısık bir ateşte susamımı biraz kızarana kadar kavurmak istiyorum. Çünkü simidime lazım olacak. Ondan sonra şurada hamurunu da sizlerin gözünüzün önünde neler kattığımı tek tek anlatmak istiyorum. Susamımız burada kavrula dursun. Hemen elime unumu ben eleyerek yapıyorum. Çünkü havalanan un daha kabarması güzel olur, daha iyi olur diye. Ben her zaman bu şekilde eleyip bir kenara koyup ondan sonra ölçüyle koyuyorum. Yani buradan alıp hemen yaptığım zaman o hamur basık kalır, güzel olmaz. Siz de yani bu da çok önemli bir püf noktasıdır bu işlerde. Elemeniz şarttır diye düşünüyorum. Deneyin isterseniz, böyle nasıl olduğunu göreceksiniz. Bir kısmını eleyip bir kenarda hemen ölçüyle tekrar koyacağım. Ama birazcık böyle fazladan eleyeyim göresiniz diye. Şu şekilde elemeye devam edeyim. 4,5 bardak unumu şuraya kenara alayım. 3 oldu. Ondan sonra koymam lazım. 4. Bir de buçuğunu koyayım. Ay, böyle. 4,5 bardak unumu koydum. Hemen ne yapıyorum? Elimdeki unu geri un kabıma boşaltıp buradan yoğurmaya başlayacağım. Bir taraftan da kavurduğum susam güzel bir şekilde rengini almaya başladı. Karıştırarak kısık bir ateşe koydum küçük bir tarafa. Çünkü yağlı olduğu için hemen yakmayalım. Aynı ayarda kızartmaya çalışalım. Birazdan soğuyacak. Ondan sonra simitlerimizi güzel bir şekilde bulayacağız buna. Önce kavurma işlemini yapıp soğumaya bırakacağız. Şimdi kabımızın içerisine bir çay bardağı ılık su, ılıktır bu. Ilık suyumuzu koyduk. Şöyle yarım çay bardağı sıvı yağımızı ekleyelim. Bu şekilde. Şöyle kenara alıyorum bir taraftan.
Ve bir çay bardağı da sütümüz var. Onu da ilave ediyoruz karışımımızın içerisine. Hemen bir tatlı kaşığı tuz katıyorum. Çok da olsun istemiyorum çünkü çok değil. Az bir şekilde attım içerisine. Bir tatlı kaşığı şekerimi ilave ediyorum. Böyle. Böyle. Bunu güzel bir şekilde çırpayım önce. Eriteyim. Ondan sonra tekrar mayasını filan atacağız. Hep birlikte görelim. Hemen burada mayamız var. 2 tatlı kaşığı. Sizin eğer paketleriniz küçükse bir paket koyduğunuzda yeter. Ben böyle 1,5 kadar kaşık koyuyorum. Büyük paket almışım çünkü. Bunu da güzel bir şekilde karıştırıyorum yine. Güzelce böyle içe girsin diye karıştırayım. Bir taraftan malzemeleri kaldırayım elimin altında. Bunu da koyarken hepsini birden koymayın. Bardak ölçülerimiz farklı olabilir. Unun kalitesi farklı olabilir. Onun için kendiniz azar azar koyarak denemeye çalışın. Zaten susam tamamdır. Halloldu. Kenara koyup soğutayım. Bu kenarda soğusun. Evet. Kenarda soğusun. Ben şimdi hamurumu tek yavaş yavaş koymaya unumu başlayayım. Kaşıkla koymak istiyorum. Çünkü buraya 4,5 bardak eledim, ayırdım. Ölçüsü öyle ama belki de daha az gider. Hiç bilemiyorum. Onun için hemen şey yapmayalım. Önce elimi koymadan bir güzel şöyle karıştırayım. Bardak belki çok doldurmuşumdur. Belki az koymuşumdur. Yani sizler de aynı şekilde yaparken lütfen hepsini birden boşaltmayalım. Ve ondan sonra size tam ölçüsünü aslında söyleyebilirim. Şöyle göreyim bir gözümle, ondan sonra toparlayayım bir. Şöyle orta cıvıklıkta olacak. Biraz daha atmak istiyorum içine. Şöyle kaşığımın ucuyla. Hem kenarlarını temizleyeyim. Hem de elimle biraz yoğurmak istiyorum. Harika bir simit olacak şimdi. Çok az bir şey daha ellerimden görüyorsunuz. Yani onun şeyini kendiniz de göreceksiniz. Tam kalan un kaldı biraz. Bilmiyorum ne kadar kaldığını ama size göstereceğim birazdan.
Bezemizi koyayım bir taraftan. Görüyorsunuz. Bak, biraz daha atıyorum. Çünkü tam sanki istediğim gibi olmadı. Çok da cıvık olsun istemiyorum. Çok da sert olmaz bu hamur. Yapışmıyor. <coughs> Hamur işlememiz bu kadar. Şimdi üzerini kapatayım hemen. Mayalanmaya kalsın. Bekletelim. Ondan sonra tekrar kalan işlemi beraber yapalım. Hamurumun mayası geldi artık. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde hemen yanıma indireyim ve bunu bezelere alayım. Küçük küçük bezeler yapacağım şimdi. Hamurumu birazcık un yardımıyla böyle küçük küçük, çok minnacık da değil, yumurta kadar küçük bir şekilde bezelere yapıp koyuyoruz. Hemen bezelerimiz kenarda dinlene dursun. Böyle hepsini aynı ölçüde elinizin içinde görürsünüz. Ölçülerinizi ona göre ayarlarsınız. Aldığım bezelerin üzerine hemen çeşmeden azıcık elle ekmek ıslar gibi bezimi hafif nemlendirdim. Hiç jelatine falan şeye gerek yok. Şöyle üzerini kapattım. Şimdi biraz sonra başlayayım. Biraz bezelerim kendini toparlasın ki yapmam daha kolay olsun. Bir taraftan da şimdi ne yapacağım? Sosunu hazırlayacağım. Pekmezli sos. 2 yemek kaşığı pekmezi döküyorum tabağıma. Şöyle bir deneyim bakayım. Ama yetişeceğini tahmin ediyorum. Ve şimdi bunun içerisine su koyacağım. 3 yemek kaşığı pekmez koydum. İçini de ne yapıyorum? Hemen birazcık da su koyuyorum. Şöyle. Çünkü simitlerimizi bulayacağız buranın içerisine. Şöyle.
Bu yeter. Bu kenarda dursun bakalım. Yapmaya başladığımızda bu işlemin yapacağız. Evet, hemen elimize aldık hamurumuzu. Elimizden önce bu şekilde yapıyoruz. Hafif elimi böyle unluyorum. Böyle. Hemen bezenin birine ne yapıyorum? Böyle yapıp kenara indiriyorum. Öbürünü de alıyorum. Aynı şekilde. Yine bunu böyle. Zili açık bırakırsanız yaptığım tariflerden haberdar olursunuz. Eğer beğenirseniz beğenme işaretine basıp birer yorum bırakırsanız çok çok mutlu olurum. Soracağınız soruları da yazarsanız, eksik eğer bıraktıysam bir şeyler. Şimdi bunu böyle yaptıktan sonra hemen şunu koyup iki ucunu alıp bunu böyle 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 sıkıca böyle yapıyorum. Yalnız bundan sonra yapacağım işlem, lütfen bunu yaparken bu da benim sizlere bir önerim. Böyle ve böyle çevirerek, böyle çevirerek ne yaptık? Hemen iki ucunu da getirdik. Bu şekilde simitlerimizi böyle böyle bıraktık. Kenara aldık böyle. Hepsini bu şekilde yapacaksınız. Böyle yuvarlayıp güzelce şekillendireceğiz. Bu işlemi yaptıktan sonra yere vurmanız çok çok güzel olacak. Çünkü daha şey olacak, gevrek olacak hamuru. İp sallar gibi böyle sallayıp tekrar bu şekilde bağlayıp kenara koyup biraz sonra işlemimizi tekrar yapacağız. Daha bitmedi bu işlem. Burada kenarda dursun bakalım. Hazırlayıp da tepsiye koyduğumuz simitlerimizi şerbetli suyun içerisine batırıyoruz ve hemen kaldırıp buradaki susamın içerisine atıyoruz. Her tarafını susama bulayarak güzel bir şekilde ne yapıyoruz? Geri tepsimize indiriyoruz. Bu şekilde. Evet, fırından aldığımız simitlerimizi güzel bir şekilde dizdik buraya. Çayımız da kenarda demlendi. Mis gibi. Şimdi çayımızı da yanında yudumlayacağız. Kendinize iyi bakın. Benimle olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Tekrar diyorum, benimle kalın.